And this'll all just be a dream.
Alamıyorum. Ananı satayım. Karambit geliyor. Ay oğlum ne oluyor bugün? Bir tane item gönderiyorum. Ananı satayım. Ananı satayım. yüz kırk dolar da bu. Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir C S G O nokta net videosuna daha hoş geldiniz. Bugün üç yüz yirmi altı dolar bakiyemle yine burada güzel kasalar açacağım ve güzel itemler almaya çalışıyor olacağım. Sen de videoya geçmeden önce eğer burada takılmak istiyorsan açıklamadaki linkten siteye gidebilir. Sağ üstten artı butonuna tıkladıktan sonra buradan istediğin herhangi bir ödeme yöntemiyle depozit yapabilirsin. Fakat depozit yapmadan önce ne yapıyorsun? Abi promosyon koduna geliyorsun. Açıklamada hemen linkin altında bir kod olacak. Bu kodu buraya yapıştırıyorsun. Tık, yüzde yüzlük bir bonus alıyorsun kanka. Minimum elli dolar yüklemene direkt iki x yapıyor kanka. Mesela elli attın yüz oluyor. yüz attın iki yüz oluyor gibi de düşünebilirsin. Fakat bu kod limitli arkadaşlar. elli veya yüz kişi, haberiniz olsun. Hani kullanım daha doğrusu. Birden fazla kez kullanabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi belli bir limiti olacak. Onun haricinde eğer bu kod bittiyse de X M iki kodunu kullanarak her depozitinizde yüzde kırk alabilirsiniz. Bunun herhangi bir minimum limiti yok. Bir şey yok. İstediğiniz zaman bunu kullanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi üç yüz yirmi altı ile ben bir upgrade ile başlamak istiyorum ya. Bir upgrade deneyelim arkadaşlar. Şöyle şuradan diyelim ki hocam sen bize bir iki yüz elli dolar item ver diyelim, tamam mı? iki yüz elli dolar abi. Bir tane sarı bıçak. Sarı bıçak severiz. Bunun bir ara çekişini yapmıştık galiba. Dur bakayım nereden kullandık? Buradan. Heh. Abi diyelim ki yirmi altı doksan bir. yüzde yedi. Bu çok düşük ama ya. elli dolarla denesem yüzde on. Bir yüzde on deneyelim mi arkadaşlar? Hadi deneyelim ya. Belli olmaz. Belki bir tane denk getiririz. Güzel bir kar bırakabilir. İlkten vursaydık tabii çok daha güzel olabilirdi ama. Okey. Bir daha deniyorum. Ya bir doksan ticket falan lazım. seksen yedi üstü bir şey lazım. Dur. Durmadı. Durmadı. Bir daha denedim. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Bir tane upgrade vereceğim be. Tak dur şurada kal. Abi nereye gidiyorsun gözünü seveyim. Ben deneyeceğim beyler bunu. Dur. Yes be. Sonunda iki yüz elli. Ne oldu ki? iki yüz çok kar değil ama kar. Yani kar mı kar? Çok mu? Değil. Hani okey. Okey. Riskli bir şeydi ama denk getirdin en azından bir tane. Okey. O bir kalsın arkadaşlar. Şimdi yüz yirmimizi devam edelim. Mining kasaları aslında indirime girmiş ama bunlara ayrı bir video yapabilirim. Gerçi bütün kasalar indirimi de mining kasalarının indirmesi girmesi ayrı bir güzel. Çünkü en fazla açmayı sevdiğim kasalardan, kasa türlerinden biri, öyle diyeyim. Şimdi ne yapsak? Şundan bir deneyelim ya. Sahar ver bakayım bir. Unlu. Hadi bakalım. Bu sürede çıkardığım en yüksek item'ı bu kasadan çıkardım arkadaşlar. Medusa mıydı? A P Dragon Lore muydu? İkisinden biri. Uzun süredir bir şey alamıyorum bu kasa. Ananı satayım. Karambit geliyor. Karambit geliyor. sekiz yüz yetmiş yedi dolarlık beyler. Ananı avradını. Ya bu kasa, bak bu kasa bir YouTuber'ın kasası galiba. Aman diyeyim bıçağı satmayalım. Tamam mı? Bu kasa böyle kafasına esiyor arkadaşlar. Bunun şansı ne? yüzde sıfır nokta sıfır beş. İnanılmaz bir şans kanka. Harbiden inanılmaz bir şans. Ver bir beş daha. Let's go. Abi bu kasayı ben seviyorum ya. Vallahi seviyorum kanka. Hadi bakalım bir tane daha var mı? Ulan var ya ben o karambiti geçti zannettim biliyor musunuz mu? Az önce. Vallahi geçecek zannettim ama durdu. Ben hala onun etkisindeyim şu an arkadaşlar.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Açmaya devam abi. Açmaya devam. Bu, bu kasa Prince Minis geçiyor la. Ya bir daha yok arkadaşlar. Tabii o kadar değil. Daha ne atsın kanka bu kasa. Salalım bence. Bunun drop'unu aldık. Yani parayı orada çarçur etmeye gerek yok. Başka item alırız başka kasadan. Şimdi doksan üçe ne yapılır? Onu düşünüyorum. Bir A K deneyelim mi? Normalde çok denemediğim kasalar bunlar arkadaşlar. Yani madem böyle bir şansımız var gibi bugün. Dur bakayım. Belki diyorum bir Fire Serpent falan bin dolar neden olmasın hocam. Ee, <laughs> güzel bir A K yok. Hepsi kötü bu arada. Ee, kaç dolar? otuz dört dolar totalde. Yani okey. Hocam şunları satıyorum. Allah ne yaptık lan? Yanlış bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Bir dakika, şunu sat, bunu da sat. Tamam, ben bunları tutuyorum abi. Biraz daha devam edelim. Hatta ben bunu çekeyim abi. Al diyelim. Bu skin'i sizlere hediye edeyim. Fakat bu yokmuş. Bunun yerine farklı bir şey çekmemizi istedi. Bunu çekelim abi. Okey. Al diyelim arkadaşlar. Bu şekilde sizler de skinlerinizi hemen Steam hesabınıza çekebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani biraz daha devam etmek istiyorum ama bıçağı satasım da yok açıkçası. Çok güzel bir kârdayım şu anda. bin yüz dolardayım. Yani girişim üç yüz dolarla. Ki üç yüz dolar bile değil aslında. Promo kodla beraber. yüz elli ile falan girdik diyebiliriz. Ee, şimdi otuz üç ne tam otuz üç kullanalım bence. Ondan sonra salalım arkadaşlar ya. Vallahi o sarı bıçağı da satmak istemiyorum. Güzel bıçak. Belki buradan bir tane vurursak onunla devam edebiliriz. Ay oğlum ne oluyor bugün? Bugün ne oluyor? Bugün ne oluyor? yüz dolar güzel. on dört dolarlık kasadan bıç vurduk. Tamam, bundan bir daha açmayacağım. Twitter Reborn güzel kasaymış bu arada. Bugün açtığım kasaların hepsi böyle kutsanmış gibi, yemin ediyorum valla. Hani normalde ararım güzel kasa böyle bir şey versin bir şey versin diye denk gelmez kanka. Bugün böyle random tıklıyorum açıyorum geliyor anasını satayım. Bu daha iyi ama buna geçti. Ne hayır? Ne kadarsın kanka sen? yirmi sekiz dolar okey abi. Bu kasada arkadaşlar Bitcoin kasası. Buna böyle diğer sitelerde onunu pahalı mıydı çok bilmiyorum ama. Neyse kasadan bahsediyordum. Çok görmediğim bir şey yapıyorlar. Mesela bu kasa yirmi dokuz dolar ya, bu üç dolara da düşüyor. bir dolara da düşüyor. Yani no, hani Bitcoin falan oradan bir gönderme hesabı. Ve pahalandıkça ve ucuzlaştıkça kasanın içeriği değişiyor arkadaşlar. Bu garip bir kasa oluyor bu. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Oğlum devam bir dakika arkadaşlar. Önce şu item'i bir kabul edelim. Ben bunu unuttum. Trade iptal olmadan bunu onaylayalım arkadaşlar. Trade'i kabul etmezseniz beş dakika içinde iptal oluyor. Bir şey olmuyor tabi ama tekrar çekmekle uğraşıyorsunuz falan. Neyse. Kanka oğlum bugün ne? Bugün ne böyle? Nasıl, nasıl bir şans ya? Akıyoruz ha bugün beyler. Hadi. Ee, tamam. Okey. Bu yirmi falan. Daha açabiliriz ama sıkıntı yok. Daha açma şansımız var. Bir tane hızlı gönderiyorum. Tek. Onunu satayım. Onunu satayım. yüz kırk dolar da bu.
Oha çüş artık, yuh ya. Yuh çüş, eşeğin gözü artık hocam.
Beyler bu ne? Money printer. Money printer. Güne bak. Bu nasıl bir gün? Bu nasıl bir gün? Bu nasıl bir gün? Ver baba bıçağı da ver. Ver baba bıçağı. Eşya satın alma esnasında hata oluşturuyor. Bunun da olayı şu arkadaşlar. Bu item'ı kabul etmeden başka bir trade e, şey yapamıyorsunuz. Mesela bunu çekmeye çalışayım. Bunu da aynı şey söyleyecek büyük ihtimalle. Aynen. Ya bu onaylanacak. Sitede bunu bizim kabul ettiğimizi gördükten sonra diğer eşyayı çekme işlemine geçebiliyoruz. Böyle çalışıyor site. Abi bugün ne oluyor? Bugün ne oluyor beyler? Discord'da Twitter'a gelin. Bunu sizlere veriyorum. Haberiniz olsun, tekrardan söylemiş olayım. Kanka ne yaptık totalde? bin üç yüz bin dört yüz dolar ananı avradını yuh.
Bak şimdi o Deagle gitti kanka. Buradan geldin al dedin. Gördüğün gibi e, bu şekilde itemlarını tek tek biraz uğraştıracağım ama bu şekilde çekiyorsun. Gayet kolay yani aslında, zorluk bir şey yok da. Ha böyle çalışıyor dediğim gibi. Takılmak isterseniz artı butonu, promosyon kodu yapıştırdın, yüzde yüz. Bak yüzde yüz veriyor. elli veya yüz kişi olması lazım. Haberiniz olsun. E, baktığınız çalışmıyorsa X M iki'de kullanabilirsiniz. Discord'a, Twitter'da gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.